Ne yapıyorsun lan? Zik diye kafa adam direkt bayıldı. Sonra yandaki dayısının oğlu geldi. Aynı şöyle.
Smackdown mı oynuyoruz amına?
Zik sağ kuruşu. O adam da bayıldı. Sonra diğer dayısının oğlu geldi. Sonra pıs pıs.
O siktir. Bam.
Direkt zik. O da bayıldı. Sonra diğeri geldi. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Şöyle yaptım. Ona böyle bir kafaya bir koydum. Direkt hepsi. Sonra bastık geldi geri.
Dört kişi iptal.
Direkt. Direkt. Direkt hepsi iptal.
Vay amına koyayım.
Sırayla gelmiş.
E ara bir şey diyeceğim. Arabada arabada bir şey yoktu değil mi? Böyle çok büyük bir şey var mıydı?
Arabanın sağ kapı yok. Sol kapı da yok.
O nasıl olmuş amına koyayım? Hem sağ kapıyor hem sol kapıyor.
Sol kapı yok. Tüm kapılar yok. Airbag'ler patlamış.
E sen orada bir kardeşinle de boks yaptın gibi geldi bana.
Sonra motor yok.
<laughs>
Lastiği, lastiği çimen orada bırakmışız. Motor parçaları çimenlerin üstündeydi. Herhalde satışasınız. Tek tek satış.
Harbi mi diyorsun lan?
Ya kanka. Ya adama verdim üç bin lira. Dedim abi hadi bak yoluna dedim adama ya. Adamlar oğlum adamlar toplamda yirmi kişi benim amma koyacaklar. Dedim abi ne kadar istiyorsun dedi üç bin lira. Ben de verdim adama parayı direkt siktiri çektim sonra ben de geldim eve. Adamla uğraşamam oğlum.
Harbi mi diyorsun? Vay amına koyayım be.
Az önce dövüyordun amına koyayım.
La o hayal ürünü oğlum. Yapsam yapardım ya. Oğlum sikerlerdi oğlum.
Ama bir şey eski bo oğlum eski boksçulardan ha, ona göre yani.
Adam bir telefon açıyor bir araba görüyor. Bir telefonla açıyor diğer araba görüyor. Bir telefonla açıyor dayısının oğullarına görüyor. Ben bu adamları ne yapacağım? Ben babam kardeşim bizi sikip çoğaltırlar üst üste koyarlar.
Sen arabayı sen mi çarptın, kardeşin mi sürüyordu?
Ya kardeşim çağırdı ben yayın ortasına telefon. Aa ben arabaya vurdum. Dedim senin amını yolunu sikeyim. Kapattım yani gittim yanına.
<laughs> Yayında oldu bir de aradı.
Böyle. Ben lak diye kapattım gittim oraya da.
Evet. Olsun oğlum, cana gel. Bir şey var mı böyle?
Ya.
<laughs> Manyak amına koyayım. Senin moralini bu hafta bir yerine getiririz.
Ya.
Bir sana kalaş ayarlayayım, kalaş.
Sesim gitti ya. Çok bağırdım orada Doğukan. Kardeşime çok bağırdım.
Ya ne olacak oğlum malda? Senin yeni araç mı?
Ne ya? Araba orospu gibi kanka. Her gün her ay sanayide her gün kaza amına koyayım. Oğlum araba yaptım masrafın haddi hesabı yok. Bak altı ay önce vurdum on milyar. Diğer bundan iki hafta önce vurdum on milyar. Bu bugün de bak canlı canlı beş milyar girdi götüme.
Vay amına koyayım be.
Toplamda yirmi beş milyar.
E sen
Arabayı aldım elli milyar. Masraf yirmi beş milyar. Satmaya kalksam on milyara satamam arabayı.
çıtır hasarla onun sahibinden koyalım harbiden bak.
Ama ama sana bir şey diyeyim. Bende bir beyin var. Anlatamam. Ne de?
Neden?
Arabayı kaskosunu bozdurmadım. Hepsini içerim yaptırdım. Anladın mı?
He. Orada gözükmeyecek çıtır hasar.
Anladın mı? Aynen öyle. Aynen öyle.
He. E onu Eray'a iteleyelim amına koyayım.
E ben A- amına kodumun hamsisi. Ben buraya klip almadım mı şimdi sen bekle.
<laughs> Geri zekalı.
Bekle. He, ne oldu?
Değiştirir oğlum adam plakayı. Kim ne bilecek? Birini başka birine verir.
Bir daha alacağım amına koyayım.
Bak bu çocukta beyin varsa beni siksin. Tamam mı? Amına kodumun yamuk kafası. Suratı zaten değişik bir tip.
Amcık seni.
Ay,
Amcık.
Da başladı oynamaya. Hamsi koydum tavaya da başladı oynamaya.
Ne içiyorsun lan sen?
Size Rammus elli üç tarif veriyorum.
Allah'ın suyunu içiyor.
Evet. Sen, sen suyu niye pipetle içiyorsun ama?
Ya kanka.
Herkes bir cins amına koyayım.
Deneyimli. Arkadaş bayağı bir deneyimli bu konuda. Göte pipet sokmasını anlatsana bana.
Bana
Nasıl başta nasıl sokuyorsun?
Hayır, hayır.
Böyle bunu çıkartıp böyle sonra buraya geri mi koyuyorsun?
Kanka- Hayır. Yanlış biliyorsun. ben
Böyle mi anlat? Anlatsana bana.
Ben, ben vibratörü sokuyorum direkt. Pipet beni sarmıyor. Yet, yetmiyor Yani.
Vibratörü götü sokuyorsun.
Vibratörü ne amına koyayım.
Vibratör, vibratör. Vibratör. Lan ne sikimse o ne biçim oğlum?
Oğlum adamın morali bozulmuş. Arabasını çarpmış. Niye üzerine gidiyorsunuz amına koyayım?
Ya şey Kemal, bugün Amukus oynayalım mı?
Ne? <laughs> Among Us mı?
Hayır, Amukus ama Among Us da amına
Lan ta- Oynayalım amına koyayım.
Baktık hamsi yok da başladım ağlamaya.
Ama ciddi oynayacaksak bak, gerçekten içinden geliyorsa herkesin.
Ee,
ciddi oynayacaksak.
Ben kuralları söyleyeyim.
Heh.
Uymayan orospu çocuğu.
Heh, Eray başta uymaz amına koyayım.
Eray Eray'la Ali için pek bir problem gözükmüyor.
Bir şey diyeceğim, bunu diyen de Kemal de bayrak taşıyor
Ya amına amına kodumun hamsisi, sabahtan beri susuyorum. Ee sen ben bundan sonra rahat duracağım mı?
E tamam hadi girelim amına koyayım hadi. Gelin amına koyayım.
Hadi okey.
Hadi ben de açtım.
Gelir gelir Cino da gelir. Buradaki herkes gelir şu an değil mi?
ben Bende var Among Us.
Evet evet ben gelirim.
Tamam yardırın hadi.
Yarram seni.
<laughs> Cyber'a sevdiğim oyun dedik ama <laughs> Roket gireceğiz dedik, C S dedik, Valorant dedik, adama en son yine Among Us'ı soktuk ya. <laughs> Oğlum adam adamın morali bozuk lan, bir bir iki el gönülünü eğlendirelim, uykusu gelene kadar Rammus erken yatıyor zaten.
Ama sen katil oldun
Mallık, mallık yani, morali bozulsa mallık yani.
Lan ne oğlum, kaza kaza mallık mı? Lan geri zekalı Eray, sen gittin Juros'un arabasını çarptın durduk yere amına koyayım.
Ben o, ben o arabayı istedim.
Lan hamsi sus lan.
Daha önündeki batı duvarını göremeyen bir gerizekalısın amına koyayım. Sen ne yaşıyorsun ki? Biz en azından otoyolda yapıyoruz oğlum yarışırken dört yüz kilometre hızla giderken.
Bir de orospu çocuğu benim-
Hayatı şansı yaşıyorsun.
Amına koyayım sana önündeki bankı göremeyen
Seni var ya bak. Seni denizde bir gün yakalasam
Git gözlükleri bir kademe daha et. Gözlüklerine kademeleri biraz daha et.
Yaparım.
Amına koyayım sana.
Amına koydum.
Ya Hamsi, Hamsi uzat Hamsi.
Konuşma. Seni
Hamsi.
Beni git git git.
Tavaya atarım, tavaya atarım, tavaya atarım.
Ben fazla konuşmak istemiyorum. Ben daha fazla konuşmak istemiyorum. Oyuna
Girin hadi oyna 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 hadi.
Tavaya da başladı oynamaya.
Ha.
Seni tavaya, tavaya atarım, yağda
Bak Ali ile İray üst üste koyacağım. Bunlar bir güzel bir sikeceğim.
Hamsi koydu tavaya
Kemal'le Kemal'le patates siker ara.
Hamsi koydu tavaya da başladı oynamaya.
Genos Genos Bey kim oğlum? Genos Bey kim?
Kank çarpı
Evet tamam. Nejo Nejo sen değiştirmişsin nickini.
Azıcık Ya.
O değil. Ben ben Cino.
Heh Cino tamam. Nejo sen ne yapıyordun? Önceki nickin neydi amına koyayım?
Sen üzülme ya da polis Emre.
Heh, sen üzülme.
Bu daha iyi ya. Dur lan.
Hadi girin girin.
Biraz düşürsek mi abi?
Yayın özelde var.
Oynuyorum ha. Ha oraya attım tamam.
Yok oğlum iki kişi oynuyoruz ya bu kill cooldown'da sikiyorlar yani.
Bence daha düşük olsa iyi ama siz